Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator X'e devam ediyoruz. Bayağı bir para kastım. Tam videoya başlayacakken kutu çıktı. Kutuyu da kırmalıyız dedim ben hemen. Onun kaydını videoya da almalıyım dedim. Gördüğünüz gibi pro oldum. Yeni bir şey keşfettim. Sanırım yanlış bilmiyorsam oyuna para yatırmadan hani şurada speedler vardı ya, onlardan alamıyorsunuz. Ben bir tane triple coin kazandım. Belki de bilmiyorum hani ilk iki şey de vermiyordur. Ha, dün baktım hala altmış Robux'um varmış ama bir ara seksen Robux daha çekip şey almayı planlıyorum. İki tane seksen daha çekip hoverboard almayı planlıyorum. Niye konuşmaya zorlandım onu da bilmiyorum. Güçlü pet verecekse almayacağım bu arada. Bir dakika. Acaba şey mi versem? Yok ya, vermeyeceğim. Ay bir şey diyeceğim. Oyuna bir şey oldu. Kardeşim verecek misin, vermeyecek misin? Vermiyorsun. Tabi vermeyeceğini zaten biliyorsun. Ben kendi çabalarımla geliştim. Ben çöle kadar kendi çabalarımla geldim. Sonra oyuna para yatırdım. Bence çok. Ama yatırmasanız bile arkadaşlar yapabilirsiniz. Yani oyunda kolay ki. Oyunda zaten petler o kadar güçlü. Yani dört pet de yeterli olur. bir milyon oldu param. dört yüz bin şunu ayıracağım. Ama önce bütün petleri güçlü yapmam gerek. O yüzden dört yüz bin ayıramam. Bundan sonra pet birleştireceğim. Şu alttaki dörtlüyü birleştireceğim. altmışları birleştirmem. bir milyon. Tamam. Hıçkırık tutma lütfen, hıçkırık. yüz on iki binlik güçlü değildi. üç yüz on beş binlik. on tane açacağım bundan.
Flamingo. Zaten flamingodan başka bir şey çıkmıyor ki. Oğlum bir tane ahtapot istiyoruz ya. Yine flamingo. Zaten flamingoları sinirliyim. Nedeni geçen videoda moralim bozuldu ya. Ben bunu da istemiyorum. Ben yüz ben yüzde dört oranlık istiyorum. Ya flamingo çıkmıyor ya. Bir tane üç yüz on beş K'lık patlatacağım. Gidecek yüzde elli dokuzluk çıkacak. Beni sinir edecek. Sonra ben burada bağıracağım. Shark, yes. Hadi şansımız. Arkadaşlar hani diyeceksiniz ondan istiyorsan neden şans basmadın? Şans yok. Hani daha kazanamadım. Daha çok bir şey oynayamadım ki. Daha kasamadım. Tamam, gold yaparız buradan bir tane. yirmi ek açamayacağız. Şimdi çok sıkıntı. Bir gold pet yapalım. yüz sekiz pet mi? Onun bende gözükmemesi lazım değil miydi? Hani ben canım. Ha, yüz on yedilik. Onları basmaya kıyamam. <laughs> Yeme. Hani daki bunların fullem yüzde yüz. Ben riske atamam bundan sonra. yüzde seksen sekizde ıskalamış insan, bir insanım. Arkadaşlar bu arada benim on bin tane elmasım vardı. Ben özellik bastım. Player Speed ikiye bastım bir tane de. Yani bire basmıştım. ikiyi de bastım. Daha hızlı gidip geliyorum. Hani o yüzden. Yoksa benim şu ana kadar ba- başka özel pet hızına da verdim iki tane. Onlara vermeseydim on beş bin tane elmasım olurdu. Ama verdik işte. Yapacak. Flamingolar. Yine yüzde seksen sekizden kaçırmak istemiyorum. Allah'ım ne olur. Yok ben ı-ı, bu, bu riski göze alamam. Ben bu riski göze alamam. <laughs> Yüzde anam. <laughs> Şu sağ, şunla, şu ezikler çıksın. Bebeleri pistten alalım. Alalım. Oğlum. sekiz pet de yetmiyor. Tamam. Taktım. Ödülümü almak istiyorum. Rank ödülü. Bir dakika. Rank ödülümü ha, daha var. O zaman teleport to beach. Abi küfür gibi duruyor ama küfür değil. Ama gerçekten beach. Ağzın kaysa küfür olur. Tam güçlü pet yaptık ya, yüz seksen dokuzluk. En azından şu anda beach'te daha hızlı kasıyoruz. yüz on bin daha yapmamız lazım. Aynı anda elmas da kazmamız lazım. Çünkü elmas olmazsa hiçbir şey olmuyor. Elması bırakın. Beyler elmasa. Şimdi tıklayamıyorum. Vurun. Ha, kutu düştü. Düşmemiş. Ne düştü? Kasa mı düştü acaba? Oha, en güçlüsü gitti. Şimdi ne düştü? Bak habire bir şeyler. Ha, şunlar bir şey birleştiriyordu. Fuse pet mi yapsam acaba? Bilmiyorum da ben biraz daha para kasıp geleyim. Hani şey olmasın. Arkadaşlar hemen pet birleştiriyoruz. Kötü bir şey çıksa da zaten çok elmasım gitmedi. Ne çıktı? altmış dokuzluk çıktı. İyi iyi. Tamam, kötü bir şey çıkmadı en azından. Şimdi teleport shop. sekiz pet takabiliyorum ama sekiz pet takacak ekonomik gücüm yok. Hani öyle var. Evet, aldık ama tek sıkıntı oyunda para yok ya. Ama flamingo. yüzde yüz oranlı olmuyormuş. Ne yaparsın? Hadi iyi bir şey çıksın. Yine mi flamingo ya? Ne flamingo ya? Flamingo, flamingo, hep flamingo. Ne flamingo, flamingo, fla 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 fla. Bakın bakın. Fla fla.
yüz oldu. Failed diyormuş. O sırada ben. Ne? Aa, yüz doksan oldu. Arkadaşlar sekiz petimiz an itibariyle yok sanırım. Ha, tam varmış. <laughs> O da bir flamingo sayesinde. yüz doksanlık pet yaptık. Evet düşük ama benim oynadığım beach sahili, beach yeri için yüksek. Hani zaten artık beach kolay geliyor. Size en basit yöntemiyle anlatabilir miyim? Bilmiyorum. Artık dört yüz bin kasıp diğer bölgeye geçmemiz lazım. Baksana da çok hızlı kıracaklar. Hani ben daha yavaş gidiyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı kırıyor benimkiler. Benim artık para kası bu diyarlardan bir an önce gitmem lazım. Hani yapacak tek şeyimiz o. Gitmezsem götürürler. Ben böyle bir dört yüz bin daha kasayım. Sonra geleyim. Hani. Arkadaşlar bir trade geldi. Bir kere adam otuz iki buçuk liralık verecekti. Bak bu vermedi işte. Bu arada bayağı bir ben para topladım. Hani gördüğünüz gibi elmas upgrade yaptım. O, o yüzden elmaslar gitti. Oğlum Pro'nun yüzde on dokuzunda mıyım hala? Böyle böyle eritiyoruz işte. Büyük ihtimalle şu kasayı da patlattıktan sonra bir dahaki bir dahaki bölgeye geçebileceğim. Bu kasa patlasın geleyim. Arkadaşlar iki tane yüz doksan binlik kasa, bir tane otuz binlik kasa açtım. iki yüz doksan binlik de üç dakika falan sürdü. Diğeri de bir dakika sürdü. yedi dakika falan kestirme yaptım derken bir saatlik kestirme geliyor. <laughs> O kırılmıyor. Bir saat boyunca uyuyacağım büyük ihtimalle. Çünkü ne yapayım? Hani ne yapabilirim ki? Veya da açmaya bırakıp kutu aç, bir şeyler açacağım ama ben bunu da kırmak istiyorum. Bunu kır, kırarken hani çok az kaldığında ya da kırıldığında videoyu tekrar açarım.
Arkadaşlar iki yüz elli binlik sandık mı olur diye bir sorguladım. Açılması dört buçuk dakika sürdü. Ondan sonra iki san iki açtığım kasa yüz doksan binliymiş. Biri yüz doksan binmiş, diğeri ilk açtığım yüz elli binmiş. Yani bunlar on bin falan az. iki yüz elli bin çoktu ya. dört buçuk dakika sürdü. Evet çok değil. Ama bu kolay açılıyor ya. Sanırım. Bakayım. otuz bir bin. Çok az. Bakın. Saniyede indiriyorlar. Saniyede bin vuruyoruz. iki bin vurduğumuz da oluyor. Hani bu bu otuz saniyede açılıyor. Zaten diğerleri on beş saniye. Hediye paketi on beş saniye, diğeri de yirmi beş saniyede açılıyor. Bu otuz beş diyelim hadi. Yani bu otuz beş, onun dışında. Hmm. Yok ya, ben yeni yeri açacağım. Hani o hediye onun dışında en fazla büyük sandık sürüyor. Küçük sandık bir dakika, bir dakikada açılıyor aynen. Yani küçük sandık çok şey değil. Ama bu çok şeymiş ya. Şey. Ne şey? Şey işte. Şeyin. Hoverboard. Burada rainbow'luk yeri mi açılıyor? Açılsa da ben yapamam. Çünkü rainbow yapacak hiçbir şeyim yok. Anne. Anne. Ne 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 ne. dört yüz bin para mı lan? Para gidiyor. Para inme. dokuz yüz bin altına düştü. Kalbimi iniyor değil mi şimdi? Arkadaşlar geri. Siz gidin. Ben teleport. Tabii ki de üç yüz yetmiş beş binliklerden açacağız. yüzde iki şansla burada o da, o da yok. Basic. Arkadaşlar ben bir daha bakayım ama benim şeyim yok ya. Aynen yok.
Aynen, bir tek triple coin'im var. Ya zaten ben çıkarmak için açmıyorum şu anda. Yani çıkar, önemli şeyleri çıkarmak için açtığımda zaten mecbur elimde bulunması gerekecek. yetmiş beş bin para yok. O güçleri nasıl? yüz kırk beş, yüz otuz sekiz mi? Hı. Oha. Çöp kaldı lan diğerleri. <laughs> Çöp kaldı. Mine. Oo. Beyler yardıma gidin. Kırılmıyor. Abi bu kasa kırılmaz. Ben bu kasa kırılınca geleyim. Ve kırıldı. Allah'tan bana para düştü ya. Abi bu adam ne güçlüymüş ya. Abi senin petlerin ne kadarlık abim. Abim. Abim serde paspasım oldu. Adama yalakalık yükleniyor. Şu ne kadar hani en düşüğü, ha bu kırılmış. Anladım. Peki bunlar fazla vermesi gerekiyor benim bildiğim, hani herhalde daha fazla veriyordur. Aynen. Bakalım diğerleri elli yedi elli sekiz arası veriyordu. altmış iki veriyor. Tamam. Bir tane daha yumurta açmak, ben yumurta açmak için para biriktireyim, sonra geleyim. Arkadaşlar hem iki şey için bir, bir, bir yirmi beş bunu istiyor. Şunlar az bu arada. Hani otuz iki bin. Şu, şu elli altı bin. Ben bunun için de yüz altmış bin. Moralimi bozdu. Moral sıfır. Tamam bu kırılsın. Para toplayayım. Hani buradaki şeyleri de kırıp gelirim. Hani. Arkadaşlar Rainbow Veri buradaymış. Bir de dev gibi sandık çıktı. Dev gibi sandığın canını öğrenmeliyim. dört yüz bin. Sabaha kadar oynayacağım. O zaman ben sandığı kırıp bayağı bir para alıp kutu yumurta açıp, yani yumurta açmayı size göstereceğim, geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi kutu açacağız. Kutu. Aynen ya. Yumurta değil kutu arkadaşlar.
Bir sürü üç yüz yetmiş beş K'lıktan açacağız. Hala şans buff'ı gelmedi. iki milyon para topladım, hala gelmedi. Evet. Yine bir bakayım da gelmedi diye hatırlıyorum. Aynen. Triple coins var. Bana ne oğlum, bana Ultra Lucky vereceksin var ya. Açacağım açacağım hiçbir şey çıkmayacak. Sonra ben çıkartacağım. Abi bir rare da çıkmıyor. Şimdi oldu. Tamam, bence iyi. Ama son bir şey denemek istiyorum. O yüzden teleport lazım. Bak burada upgrade vardı. Birleştirme beach'te miydi? Abicim beni bir bırak. Anan. Versene. Evet, yirmi bir dakika oldu ama umurumda bile değil. Şimdi on iki tane birleştireceğiz. on iki tane olmaz ya. iki, dört. Dur, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şunu da alacağız. Birleştireceğiz. Allah'ım ne olur bir şey çıkar abi. Anam bu ne?
Birleştirmede arkadaşlar bu yine bok çıkarıyoruz. Bir dakika. O zaman yumurtaların üzerinde bir kap kapanış yapalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.